Arkadaşlar merhaba. Bütçe teorisinin son konusu olan bütçe sistemlerini işleyeceğiz. Bu konuyu da tamamladıktan sonra artık 5018 sayılı kanuna yani Türk bütçe sistemine geçeceğiz. Bütçe sistemleri ise bütçe teorisinin en seçici konusudur. Kendi başınıza çalıştığınızda genellikle bu konuyu anlamak, kavramak biraz zor gelebilir. Fakat şimdi inşallah konuyu kısa sürede kavrayacağız. Bütçe sistemlerini ben ikiye ayırıyorum. Şöyle. Bunlar klasik bütçe sistemleri, şunlarsa modern bütçe sistemleridir. Ve incelemeye önce torba bütçe sisteminden başlayalım. Torba bütçe sistemi ile ilgili şöyle akademik bir tartışma var. Bu tamamen akademik, sınavda karşınıza çıkmayacak. Şimdi bazı maliyeciler diyor ki torba bütçe sistemi modern bütçe sistemidir. Bazıları diyor ki torba bütçe sistemi klasik bütçe sistemidir. Dediğim gibi ÖSYM size modern mi klasik mi diye sormayacak. Fakat bence dinleyince sizin de bana hak vereceğinizi düşünüyorum. Torba bütçe sistemi kesinlikle klasik bütçe sistemidir. Peki sizin torba adınız nereden geliyor diye soruyorum. Merkezi devletin gelirleri sanki bir torbada toplanır gibi tek bir yerde toplanır diyor. Bunun bir sakıncası yok. Aksine iyi. Çünkü genellik ilkesi bunu gerektirir. Ama torba adının bir dayanağı da şu. Torba bütçe sistemi torba dağıtır gibi, hulufe dağıtır gibi ödenek dağıtıyor. Yani ödenekleri şöyle dağıtıyor. A bakanlığı bu sizin olsun, B bakanlığı bu sizin olsun, C idaresi bu sizin olsun. Ne yapıyorsun diyorum. Neden böyle ödenek dağıtıyorsun? Devletin verimliliğine inanmıyor. Evet, bu yüzden bu şekilde ödenek dağıtıyor. Ödenekleri verdikten sonra da harcama yetkililerini kendi haline bırakıyor. Yani bürokrasiye geniş bir yetki tanıyor, takdir yetkisi tanıyor. Dolayısıyla da bu israf ve savurganlığa yol açıyor. Kıymetli can, hizmet kalemleri üzerinde durmaz. Açıkçası devletten üretim çıktı da beklemez. Dolayısıyla hizmet kalemlerini görmek zordur. Tabii ayrıntılarla ilgilenmediği için kolay ve pratik bir bütçe sistemidir. Peki bu sistemin bir avantajı olabilir mi? Olur. Ayrıntılarla ilgilenmediği için dar kapsamlı konulardansa genel sorunlarla ilgilenilmesine olanak tanır. Bu avantajı. Ama dezavantajlarının daha fazla olduğunu görüyoruz ve dediğim gibi en büyük dezavantajı da israf ve savurganlıklara yol açmasıdır. Gelelim klasik bütçe sistemine. Bütçe teorilerinde de aslında klasik bütçe sistemi ile ilgili oldukça bilgi sahibi olduk. Onları tekrar edip daha ayrıntılı inceleyelim. Şimdi devlet ödenek almak için çekingen yaklaşıyor. Klasikler devleti görünce azarlıyor. Sen mi geldin? Ne istiyorsun? Ne kadar ödeneğe ihtiyacın var? Klasiklerin devleti görünce ilk sorduğu şey ne kadar ödeneğe ihtiyacın var? Klasikler girdi odaklıdır. Ödeneğe odaklanır.
İhtiyaç duyduğu ödenek neyse bunu harcama yetkilisine verir ve der ki bu parayı al, kenarda dur, kendi kendinin devamını sağla, bize yeter. Senden üretim, yatırım, çıktı beklemiyoruz. Parayı alan harcama yetkilisi yıl içinde çok rahat, parayı istediği yerde harcayabilir. Ama klasikler diyor ki bu kadar da rahat olma. Sene sonunda bizde sıkı bir hukuki denetim var. Fakat lütfen dikkat edin. Bu sıkı hukuki denetim hesap denetimi. Klasikler çıktı denetimi yapmaz. Devletten üretim, çıktı beklemezler. Onlar yıllık denklikten yanadır ve sene sonunda hesapların denkliğini denetler. Peki klasik bütçe sisteminde harcama yetkilisi siz olsaydınız, yani kendisine ödenek verilen kişi siz olsaydınız, klasik bütçe sistemini sevip benimser miydiniz? Bir düşünün. Şimdi ben düşünüyorum, önce beni bir azarlıyorlar, üf sen mi geldin falan diye, ama sonra parayı veriyorlar, beni kendi halime bırakıyorlar. Ben yıl içinde istediğim yere harcama yapabilirim. Tek becereceğim şey sene sonunda hesapları denk bağlamak. Dolayısıyla evet ben severim. Harcama yetkilisi sever bu sistemi. Peki acaba milletvekilleri sever mi? Değerli hocam, parlamento, yani toplumdaki vatandaşların temsil edildiği bu meclis normal olarak amacına uygun olarak bir mozaik, orası bir kozmopolit. Her kesimden milletvekili, parlamenter var orada. Dolayısıyla herkesin bütçe konusunda fikir sahibi olmasını, bütçe görüşmelerinden anlamasını bekleyemeyiz. Klasik bütçe sisteminde devletten üretim beklenilmediği için bütçe görüşmeleri kısa sürüyor. Yani milletvekilleri sıkılmıyor. Kabul edenler, etmeyenler, ettik, gönderdik diye geçiyorlar. Onların da iş yükü az. Harcama yetkilileri gibi milletvekilleri de sever klasik bütçe sistemini. Peki acaba klasik bütçe sistemi fayda maliyet analizi gibi etkinlik, verimlilik analizlerinden yararlanır mı? Hayır. Çünkü devletten üretim, yatırım beklemez. Bu gibi etkinlik analizlerinden yararlanmayacaktır klasik bütçe sistemi. Peki değerli hocam, bu anlayış dünyada 1950'li yıllara kadar geçerli oldu. Klasik bütçe sistemini fiilen benimsememiş olsa dahi dünyadaki bütün ülkeler 50'li yıllara kadar yıllık bütçe denkliğine çok hassasiyet gösterdiler, çok önem verdiler. Ülkemizde, şimdi bahsedeceğim birazdan size, klasik bütçe sistemi hiç kullanılmadı. Cumhuriyetin ilanından bu yana hep şu modern bütçe sistemlerini kullanıyoruz. Fakat buna rağmen biz de 50'li yıllara kadar yıllık bütçe denkliğine çok önem verdik.
Atatürk ve İnönü'nün yıllık bütçe denkliğine haysiyet, onur, şeref meselesi olarak adlettikleri pek çok konuşmaları var. Yani yıllık bütçe denkliği gerçekten ülkeler arasında bir itibar konusu oluyor. Ama 50'li yıllarla birlikte bu anlayış değişiyor. 50'li yıllarla birlikte Keynesyen anlayışın ürünü olan modern bütçe sistemlerine geçiyoruz. Şimdi tabii bunların hepsi ortak anlayışın ürünü olduğu için bir ortak payda var. Önce bu ortak paydadan bahsetmek isterim. Sonra elbette tanım farkları var. Bunlara da değinelim. Ama önce şu modern bütçe sistemlerinin ortak paydalarına bakalım. İzleyin. Şimdi devlet yine ödenek almak için yaklaşıyor ama bu sefer azarlamıyorum. Tam aksine devlete saygı duyarak, ceketimi ilikleyerek karşılıyorum. Hoş geldiniz, ne üretmek istersiniz? Biz de sizden şunları bekleriz diyorum. Bak az önceki gibi uf ne kadar paraya ihtiyacım var demiyorum. Ne üreteceksiniz diye soruyorum. Dolayısıyla modern bütçe sistemlerinin hepsi çıktı odaklıdır. Neyse, ihtiyaç duyduğu parayı harcama yetkilisine veriyorum ama bu saygı kendisine pahalıya mal oluyor. Parayı veriyorum, bir de çıktı hedefi koyuyorum. Diyorum ki bu parayla şu yatırımı, çıktıyı gerçekleştireceksin. Parayı alan harcama yetkilisi yıl boyunca eziliyor, eziliyor, eziliyor. Kendini baskı altında hissediyor. Hatta hukukun uygun görmediği işlere bile kalkışabilir. Niye bu kadar ezildin diyorum. Çünkü az önceki gibi hesap denetimi değil. Bu sefer yıl sonunda çıktı performans denetimi var. O yüzden böyle eziliyor. Peki böyle bütçe sistemleri fayda maliyet analizi gibi etkinlik analizlerini kullanır mı? Evet, kullanır. Çünkü artık devletten üretim, yatırım bekliyoruz. Ama az önceki açıklamamdan kavradığınız üzere tabii artık harcama yetkilileri modern bütçe sistemlerini sevmez, iş yükleri fazladır ve milletvekilleri de sevmez. Çünkü aylarca süren bir bütçe maratonu oluyor. Tek tek çıktı hedefleri, bütçenin hazırlanması, görüşülmesi sıkılır milletvekilleri, onlar da sevmez. Ortak payda bu. Şimdi tanım farklarına değinelim. Önce performans ve programın farkına bakalım. İkisi tanım olarak birbirine çok benziyor ve ikisinin tanımı da sınav sorusu. Dolayısıyla ayırt edebilmek önemli. Değerli canlar, performansta da programda da her ikisinde de maliyetleri en aza indirme amacı vardır. Yani her ikisinde de en az maliyetle çalışma amacı vardır. Fakat soruda sadece en az maliyet, en yüksek çıktı, etkinlik, verimlilik gibi hususlardan bahsediyorsa bu performans bütçe sistemidir. Ama bunu yaparken halkın tercihi, toplum refahını da amaçlıyorsa bu program bütçe sistemidir. Program bütçe sistemi tanımından da anlaşıldığı üzere maliyetleri azaltmakla birlikte toplumun refahını da göz önünde bulundurduğu için performanstan daha gelişmiş, daha ileri bir bütçe sistemidir.
Plan program bütçe sistemine gelince, şimdi sınavda bunu size sorarken uzun uzun plan program bütçe sistemi diye sormazlar. Kısaca PPBS derler. PPBS 4 aşamadan oluşan, çıktılar etrafında toplanmış modern bir bütçe sistemidir. PPBS'nin ilk aşaması planlama aşaması. Planlama aşamasında uzun vadeli hedef belirlenir. Diyelim ki ülkenin uzun vadeli hedefi %5 ekonomik büyümeyi sağlamak. Plan belli. Şimdi ikinci aşama programa geçiyoruz. %5 ekonomik büyümeyi ha deyince sağlayamayız. Bu planı gerçekleştirebilmek için kendimize kısa vadeli alt hedefler oluşturmamız lazım. İşte program aşamasında %5 ekonomik büyüme amacına, uzun vadeli amaca ulaşmak için gerekli olan kısa vadeli alt hedefler belirlenir. Şimdi plan belli, program belli. Yani uzun vadeli hedef belli, kısa vadeli alt hedef belli. Üçüncü aşama bütçelemede ödenekler serbest bırakılır ve son aşama sistem analizinde sürecin denetimi yapılır. O halde önce uzun vadeli hedef, sonra kısa vadeli alt hedef, sonra ödenekler serbest bırakılır ve sonra da sürecin denetimi yapılır. Sıfır esaslı bütçe sistemi ise geçmişi olmayan bütçeleme anlayışıdır. Değerli can, modern bütçe sistemlerinin tırnak içinde en moderni bu aşırı modern bütçe sistemi, sıfır esaslı bütçe sistemi. Geçmişi olmayan bütçeleme anlayışı. Her yıl geçmişe bir sünger çekip geleceğe temiz bir sayfa açıyoruz. Yalnız geçmişe sünger çekmek hem özel yaşamlarımızda bize hem de elbette devletlere de pahalıya mal olur. Tabii ki geçmişe takılıp kalmamalıyız ama geçmişten ders çıkararak ilerlemek gerekir. Geçmişe sünger çekmek doğru değildir. Peki ne yapıyorsunuz burada diyorum. Bakın şöyle yapıyorlar. Şimdi Aile ve Sosyal Politikalar Bakanı örneğin uzaktan geliyor. Aa siz diyorum. Ben şu bakan, ay çok memnun oldum diyorum. Neler yapacağını anlatıyor. Hayranlıkla dinliyorum, ödenek veriyorum. Gitti. Bir sonraki yıl tekrar geliyor. O aynı bakan, ben aynı kadın, aynıyız yani. Aa siz diyorum. Ben ay çok memnun oldum diyorum. Tekrar anlatıyor. Yeniden hayranlıkla dinleyip bir daha ödenek veriyorum. Yani her yıl onunla yeniden tanışıyormuşum gibi. Sıfırdan, sil baştan bütçe hazırlıyorum. Peki niye böyle tuhaf davranıyorsun deseniz, geçmişteki görev zararlarını, başarısızlıkları düşünmesin. Çıktı hedefi doğrultusunda ileriye doğru ilerlesin. Bunu amaçlıyorum. Geçmişe ilişkin denetim var, performans denetim var. Ama asıl odaklanılan şey sıfır esaslı bütçe sisteminde gelecektir.
Peki böyle bir bütçe sisteminin avantajı ne olur, dezavantajı ne olur? Değerli hocam, bu bütçe sisteminin dezavantajı çok açık her şeyden önce. Her yıl sıfırdan tanışıyormuş gibi bütçe hazırlıyorsak bu çok vakit alacaktır. Her yıl sıfırdan sil baştan bütçe hazırlamak çok zaman alır. Kırtasiyecilik maliyetleri çok yüksektir. Sıfır esaslı bütçe sisteminin dezavantajı bu. Avantajı şu, her yıl sıfırdan sil baştan bütçe hazırladığımız için tekrar etmesi gerekmeyen hizmetleri kenara ayırabiliriz. Yani yenilenmesi gerekmeyen, artık lüzumu kalmamış hizmetler kenara ayrılabilir. Bu da avantajıdır. Ve bütçe sistemlerini tanımış, dolayısıyla bütçe teorisini tamamlamış olduk. Bir sonraki dersimizde Türk bütçe sistemiyle devam edeceğiz arkadaşlar. Görüşmek üzere.